Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Avrupa'daki futbolu karşılaştırdığımız zaman bir tek Avrupa'da futbol şu anda bizim topraklarda oynanıyor. Bundan emin olun. Bu akşam sadece bir karşılaşma var. <laughs> Koca Avrupa kıtasından bahsediyorum. Tabii Noel zamanı. Katolik Hristiyan izleyenlerimiz olabilir. Onların bu dini günlerini kutluyorum bu arada. Ve bu dönemde işte heyecanı Süper Lig yaşatıyor aslında ve Birinci Lig yaşatıyor. Bu karşılaşma öncesindeki çıkacak 11'i nasıl olacağı merakla bekleniyor. Biraz önce haberimizde aktardık. Göztepe karşılaşmasında kazanan 11 sahada olacak gözüyle bakılıyor. Ama kim olmayacak? Kuşkusuz Fatih Terim olmayacak. İşte Terim kupaya kadar yok başlıklı haber Fanatik gazetesinde. Galatasaray'da korkulan oldu. PFDK Terim'e 5 maçtan men cezası verdi. Hakeme yönelik sportmenliğe aykırı hareket gerekçesiyle kırmızı kart öncesi bir maç, kırmızı kart sonrası 2 maç ceza alan Fatih Terim'e karşılaşma sonunda sahaya indiği için de 2 maç daha ceza verildi. Yani neden 5 maç ceza verildi? Yani hakeme ne dedi ki böyle 5 maçlık bir ceza ile karşı karşıya kaldı diye soran olabilir. Açıklaması bu işte. Hareketi gerekçesiyle bir maç. Sportmenliğe aykırı hareketi gerekçesiyle. Kırmızı kartından sonrası için 2 maç. Etti 3 maç. Bir de sahaya indi çünkü kırmızı kart gören bir teknik adam açıklama da yapamaz, sahaya da inemez. İşte bu yüzden de 2 maç ceza verilmiş durumda. 12 Ocak'ta Yeni Malatya oynanacak kupa sınavına kadar tribünde olacak Fatih Terim. Terim'e ağır ceza, tedbire uymadığı gerekçesiyle 2 maç ceza kesildi. PFDK'nın bu kararı taraftarın büyük tepkisini çekti deniyor. Görüşlerinizi bizlere TRT İlk Baskı, Twitter İlk Baskı, TRT Instagram hesaplarından aktarabilirsiniz. Aktarıyorsunuz da birazdan onlara da bakacağız. Hürriyet gazetesinde Ali Naci Küçük imzalı habere göre Terim savunmasını kendisi yapacak. 3 ayrı maddeden PFDK'ya sevk edilen Terim'e 5 maç men cezasının yanı sıra 55.500 lira para cezası kesildi. Galatasaray karara itiraz edip tahkimden duruşmalı savunma isteyecek. Talep kabul edilirse Terim savunmasını kendi yapacak. Az önce aktarmıştık bu ceza ile ilgili tepkide Galatasaray emsallerinden ağır olduğu, hakkaniyet ölçüsünde olmadığı yönünde bir açıklama yapmıştı. Ve hatta iddiası var sarı kırmızılıların Galatasaray'ı şampiyonluk yürüyüşünden uzaklaştırma amacıyla yapıldığı ve maksatlı bir çalışma olduğu iddia ediliyor sarı kırmızılıların yaptığı açıklamaya göre. 5 maç ceza aldı, derbide sahada denilmiş. Kaçırdığı maçlar da var Sabah gazetesinde. İşte Göztepe karşılaşması da zaten tedbirli olarak Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edildiği için yoktu Fatih Terim. Trabzonspor maçında yok. Antalyaspor karşılaşmasında yok. Konyaspor mücadelesinde olmayacak. Gençler Birliği yine karşılaşmasında takımının başında olamayacak. Eğer tahkim kurulundan ceza ile ilgili herhangi bir değişiklik yapılmazsa, indirim yapılmazsa artabilir de, artarsa da tabii uzayacak dönüşü Fatih Terim'in. Bu arada Marcao'nun Trabzonspor karşılaşmasında forma giyebileceği de aktarılıyor buradaki habere göre.
İlk baskı programındaki Galatasaray haberleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'dan Bafetimbi Gomis harekatı. Ocak ayı transfer dönemine girilmesine az bir vakit kalırken Galatasaray'da hem orta saha hem de forvet transfer için girişimler hız kesmeden devam ediyor. Forvet konusunda hiç şansı yaver gitmeyen ve yıldız golcüsü taraftarın sevgilisi haline gelen Gomis'ten sonra forvet hattına tam 42 milyon euro yatırım yapan Galatasaray tekrar eski sevgilisi Gomis'e dönmeye hazırlanıyor. Patron Fatih Terim sürekli sakatlanan Falcao'dan ve form düzeyini bir türlü yakalayamayan ve son maçta oyundan çıkarken agresif hareketler sergileyen Mbaye Diagne'den oldukça şikayetçi. Ocak ayında kesinlikle bir forvet alınmalı, İleride gol yollarında çok sıkıntı çekiyoruz diyerek yönetim uyuran Fatih Terim tekrardan Gomis'i işaret etti. Maaşında 300 bin euro zam isteği yönetim tarafından onay görülmeyip Arabistan'a satılan Gomis şu anda Türkiye'de birçok takımla anılmaya başladı. Hatta geçtiğimiz günlerde Trabzonspor'la anılan Gomis sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda "Saçmalama, aslanın yeri sadece Aslantepe'dir" yanıtıyla Galatasaray'da göz kırpmış oldu. Arabistan takımıyla Haziran 2022 yılına kadar sözleşmesi bulunan Gomis bu sezon çıktığı 8 maçta 4 gol 4 asistlik muazzam performans ortaya koymaya devam ediyor. Geçtiğimiz sezonda gol kralı olmuştu. Hakan Balta'nın Arabistan'a gidip yetkililerle görüştüğü iddia edilirken bu transferin 3 milyon euro bonservis bedeliyle biteceği konuşuluyor. Peki bu transferde sizin fikriniz nedir? Bafetimbi Gomis'in tekrardan Galatasaray'a gelmesini ister miydiniz? Yoksa Mbaye Diagne bize yeterli mi dersiniz? Galatasaray'ın altın çocuğu Taylan Antalyalı değerini tam 15'e katladı. Galatasaray'daki performansını özellikle bu sezon üst seviyeye çıkaran Taylan Antalyalı ilk 11'in vazgeçilmez ismi oldu. Sezon başlarında kiralanması gündeme gelen ancak orta sahaya transfer yapılmayınca Galatasaray'da kalan 25 yaşındaki futbolcu bu sezon oynadığı başarılı futbolla değerini tam 15 kat arttırdı. 2017 yılında sadece 200 bin euro değeri bulunan yıldız futbolcunun şu andaki değeri tam 3 milyon euro. Taylan'ın Galatasaray ile 2023 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. 2.2 milyon TL alan 25 yaşındaki futbolcu Galatasaray'ın en az kazanan oyuncusu olarak dikkat çekiyor. Mustafa Cengiz ve yönetimi ise genç oyuncunun maaşına teknik heyetten gelecek rapora göre zam yaparak sözleşmesini uzatmayı planlıyor.
Fatih Terim'den şok karar, iki yıldızın biletini kesti. 5 Ocak'ta başlayacak ara transfer dönemi için oyuncu arayışlarını hızlandıran Cimbom, eksik görülen yerlere yapacağı takviyelerle sezonun ikinci yarısında daha güçlü bir kadroyla girmeyi planlıyor. Yönetim, teknik direktör Fatih Terim'in istekleri doğrultusunda çalışmalarını sürdürürken takımdan ayrılacak isimler de merak konusu oldu. Avrupa kulüplerinin radarındaki Marka ve Luyindama'dan birini satmayı planlayan Aslan, sezon başında Stoke City'den kiraladığı ancak beklenen performansı veremeyen Etebo ile yollarını ayıracak. Galatasaray'da Şener Özbayraklı, Sekidika ve Ryan Babel gibi isimlerin durumu belirsizliğini korurken sarı kırmızılarla ilgili sürpriz bir iddia ortaya atıldı. Takvimin haberine göre Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'in yönetimden takımın iki önemli golcüsü olan Falcao ve Diagne devre arasında gönderilmesini istediği öğrenildi. Bu gelişmeden sonra yönetimin ara transferlerde Falcao'yu bonservisle, Diagne'yi ise en kötü kiralık yöntemiyle farklı bir takıma göndermeyi planlıyor. Erman Toroğlu canlı yayında açıkladı. Fatih Terim en az 8-9 maç ceza verilmeliydi. A Spor yorumcusu Erman Toroğlu Artı Futbol programında canlı yayına bağlanarak Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'e verilen 5 maçlık cezayı değerlendirdi. Erman Toroğlu 5 maçlık ceza son derece az, en az 8-9 maç ceza verilmeliydi sözlerini kullandı. Peki siz bu düşünce hakkında ne düşünüyorsunuz? Fatih Terim'in 5 maçlık cezası fazla mı yoksa yerinde bir karar mı? Büyük umutlarla transfer edilen ancak sakatlıklar sebebiyle oynadığı maç sayısı oynamadığı maçların altında kalan Radamel Falcao ayrılacak. Kolombiyalı tecrübeli oyuncunun devre arasında ABD ekibi Inter Miami'ye gitmesi bekleniyor. Yönetim böylece Falcao'nun 5 milyon euroluk maaş yükünden de kurtulmuş olacak. Ayrıca Inter Miami'den çok yüksek olmasa da bir bonservis bedeli alınması planlanıyor. Bütün bunlar yaşanırken İspanyol ekibi Atletico Madrid 32 yaşındaki İspanyol forvet Diego Costa'nın mukavelesini yenilememe kararı aldı. Diego Costa'nın sözleşmesi bu sezon sonunda tamamlanacaktı. İspanya medyasındaki haberlere göre kulüp tecrübeli futbolcunun sözleşmesini de Ocak ayında feshedecek. Böylece Diego Costa boşa çıkacak. Akşam gazetesinde yer alan habere göre Galatasaray Diego Costa için hamle yapmaya hazırlanıyor. Bonservis bedeli ödenmeyecek futbolcuya yıllık maaş üzerinden pazarlık başlayacak. Costa'nın Galatasaray'a sıcak baktığı öğrenildi. Tecrübeli futbolcuyla yıllık maaş üzerinden orta yolun bulunması bekleniyor. UEFA ile yaptığı finansal fair play anlaşması bu sezon sonunda bitecek Cimbom'un Diego Costa sonrasında da yeni sezon için daha da cesur adımlar atması bekleniyor. Peki bu transfer hakkında sizin fikriniz nedir? Galatasaray'a Falcao yerine Diego Costa'nın gelmesini ister misiniz?